Benim sana söylemem gereken başka bir mesele var.
Siyah Kalp 14. Bölüm Analizi. Siyah Kalp dizisinin 14.
Kardeşlikten reddedeceksin.
bölümü, karakterlerin duygusal çatışmalarını ve hikayenin gidişatını etkileyen kritik olayları ele alıyor.
Sesimi bile duymak istemeyeceksin.
Bu bölüm, hem gerilimin tırmandığı hem de karakterlerin geçmişleriyle yüzleşmek zorunda kaldıkları bir yapıya sahip. Aşağıda bölümün önemli anlarını ve analizini bulabilirsiniz. 1. Karakterlerin duygusal yüzleşmeleri. Bu bölümde, özellikle baş karakterler Aslı ve Baran'ın ilişkilerindeki çatışma öne çıkıyor. Geçmişte yaşadıkları acıların, şu anki kararlarına nasıl etki ettiği derinlemesine işleniyor. Aslı, Baran'a karşı hissettiklerini açıkça ifade etmekte zorlanırken, Baran'ın da geçmişinden gelen travmalarla baş etmeye çalıştığını görüyoruz. Bu, seyirciye her iki karakterin de savunmasız yönlerini daha iyi anlama fırsatı sunuyor. İkinci yan karakterlerin hikayeye katkısı. Yan karakterlerin, ana hikayeye olan etkisi bu bölümde daha da belirginleşiyor. Özellikle, Baran'ın yakın arkadaşı Cem'in olaylara müdahil olması ve Aslı'nın kardeşi Ela ile olan etkileşimi, hikayeyi zenginleştiriyor. Yan karakterlerin, ana karakterlerin kararlarını ve duygusal durumlarını etkileyen unsurlar olarak sunulması, dizinin dramatik yapısını güçlendiriyor. 3. Gizem ve gerilim unsurları. Bölüm, olay örgüsündeki gerilim ve gizemi artıran sahnelerle dolu. Baran'ın geçmişine dair yeni bir sır ortaya çıkıyor ve bu sır, hem Baran'ın hem de Aslı'nın hayatını derinden etkiliyor. Bu sır, ilerleyen bölümlerde hikayenin nasıl şekilleneceğine dair ipuçları veriyor. Seyirci, karakterlerin karşılaşacakları tehlikelere dair bir beklenti içine sokularak, diziyi daha dikkatle takip etmeye yönlendiriliyor. 4. Görsellik ve yönetmenlik. Bu bölümde kullanılan görsel unsurlar ve müzik seçimi, duygusal yoğunluğu artırıyor. Özellikle, karanlık ve kasvetli mekan seçimleri, karakterlerin ruh hallerini yansıtıyor. Kamera açıları ve müzik, gerilimi ve dramatik atmosferi destekleyen unsurlar olarak dikkat çekiyor. 5. Sonuç ve beklentiler. Bölüm, hem Aslı ve Baran arasındaki ilişkinin kırılma noktasını hem de olayların dramatik bir şekilde tırmanacağını gösteren bir finalle sona eriyor. Bölümün sonunda ortaya çıkan beklenmedik gelişme, seyircinin bir sonraki bölüme olan merakını artırıyor. Bu, dizinin sürükleyici yapısını korumasını sağlıyor. Özetle, Siyah Kalp'in 14. bölümü, karakter gelişimi, gerilim ve duygusal yoğunluk açısından oldukça başarılı bir bölümdü. İlerleyen bölümlerde bu unsurların nasıl bir sonuca bağlanacağı, seyirciler tarafından büyük bir merakla bekleniyor.